Birinci soru. Aşağıdaki karelerin içine yazılan sayılar komşu iki karedeki sayıların toplamıdır. Karelerin içinde verilen sayılara göre A çarpı B artı C çarpı D değeri kaçtır denmiş. Karelerin içine yazılan sayılar komşu iki karedeki sayıların toplamıymış. Şimdi şu B ile buraya x dersek x'in toplamı 8'e eşitmiş. B artı x eşittir 8. Buradan x'i 8 eksi b olarak buluruz. Burasını bulduk. Bakın 8 eksi b. Şimdi şuraya y diyelim. 8 ile de y'nin toplamı 8 eksi b'ye eşitmiş. Buradan y'yi eksi b olarak buluruz. Bunu da bulduk. Şuraya z diyelim. 8 eksi b ile z'nin toplamı eksi b'ye eşitmiş. Buradan da z'yi eksi 8 olarak buluruz. Daha sonra eksi 8 ile 5'in toplamı da c'ye eşitmiş. Eksi 8 ile 5'i topladığımızda c'yi eksi 3 olarak buluruz. Bakın c'yi bulduk. Eksi 3. Şimdi geriye doğru gidelim. Eksi 3 ile buradaki eksi 5'in toplamı arkadaşlar eksi 8 olur. Dolayısıyla b de 5 olmalıdır. B'yi de bulduk. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Eksi 3 ile 8'i topladığımızda 5 olur. Daha sonra 5 ile 3'ü topladığımızda 8 olur. 8 ile eksi 5'i topladığımızda da artı 3 olur. D'yi de bulduk. Eksi 5. Devam edelim. 3 ile eksi 8'i topladığımızda eksi 5 olur. Daha sonra eksi 3 ile eksi 5'i topladığımızda eksi 8 olur. 5 ile eksi 8'i topladığımızda eksi 3 olur. Daha sonra 8 ile eksi 3'ü topladığımızda 5 olur. 3 ile de 5'i topladığımızda 8 olur. A'yı da 3 bulduk. A'yı da yerine yazdık. Şimdi işlemi yapalım. 3 ile 5'i çarptığımızda 15 olur. Eksi 3 ile eksi 15'i çarptığımızda artı 15 olur. 15 ile de 15'i topladığımızda işlemin sonucunu 30 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Elif, Mehmet ve Zeynep'in katıldığı bir yarışmayla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Yarışmada toplam 20 soru sorulmuştur. Her soruyu yalnızca ilk cevap hakkını isteyen cevaplandırabilmektedir. Her doğru cevaba 5 puan verilmiştir. Soruyu yanlış cevaplayan yarışmacıdan 5 puan düşülmüş ve diğer iki yarışmacıya ikişer puan verilmiştir. Yarışmanın sonunda oluşturulan tabloda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yarışma sonunda Elif'in toplam puanı kaçtır? Zeynep'ten yola çıkalım. Zeynep'in doğru sayısı 4. Şimdi her doğruya 5 puan veriliyordu. O halde Zeynep bu 4 doğrudan 4 çarpı 5 20 puan almalıdır. Şimdi Zeynep'in rakipleri Elif'in bir yanlışı, Mehmet'in de 2 yanlışı var. Şimdi her yanlış cevap diğer yarışmacılara 2 puan kazandırıyordu. Şimdi toplam 3 tane yanlış, 3 çarpı 2 6 puan Zeynep'e artı olarak gelecektir. O zaman Zeynep'in Toplam 26 puanı vardı. Ama bu Zeynep'in 26 puanı olmalı. Fakat burada 16 puan var. Şimdi 10 puanı eksik. Şimdi bu 10 puan yanlışlardan dolayı olmuştur. 10'u 5'e bölersek 2 buluruz. Demek ki Zeynep'in 2 tane yanlışı varmış. Çünkü 2 kere 5 10 yapar. 26'dan 10'u çıkardığımızda da geriye 16 kalır. Mehmet'ten devam edelim. Mehmet'in 2 yanlışı var. 2 yanlış 10 puan düşürür. Şimdi eksi 10 puan var burada. Mehmet'in rakipleri Elif'in 1 yanlışı, Zeynep'in de 2 yanlışı var. Toplam 3 yanlış. Bu 3 yanlış Mehmet'e 6 puan getirecektir. Şimdi burada 26 puan var. Eksi 10 puan yanlışından dolayı kesilmişti. 36 puan. 36'dan da 6'yı çıkardığımızda geriye 30 kalır. 30'u da 5'e bölersek Mehmet'in doğru sayısını 6 buluruz. Mehmet'in 6 tane doğrusu var. 6 kere 5 30 puan buradan gelir. Rakipleri de 3 yanlış yapmış. Bunlardan da 6 puan gelir. 36. 2 tane yanlışı var. Bunlar da 10 puan götürür. Geriye 26 kalır. Şimdi Elif'in doğru sayısını bulalım. Burada 6 soru var. Burada 4 soru 10 yaptı. 2 de burada 12, 2 de burada 14, 1 de burada 15. Toplam 20 soru vardı. O halde geriye 5 tane soru kalır. Şimdi Elif'in puanını hesaplayalım. Elif'in doğru sayısı 5. Buradan alacağı puan 5 çarpı 5 25. Elif'in yanlışı bir tane. Bu eksi 5 puan götürür. 20 kalır. Şimdi Elif'in rakiplerinin toplam 4 tane yanlışı var. Bunlar da ikişer puandan 8 puan getirir. Ve Elif'in toplam puanı 28 olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Bir yardım kampanyasında 1500 paket makarna özdeş kolilere yerleştirilecektir. Bu kolilerden bir kısmına 25 paket makarna, kalan kolilere de 35 paket makarna yerleştirildiğinde 200 paket makarna açıkta kalıyor. 35 paket yerleştirilen koliler değiştirilmeden 25 paket makarna yerleştirilen kolilere 40 paket makarna yerleştirilirse 4 koli boş kalıyor. Buna göre bu yardım kampanyasında makarnalar için kullanılan toplam koli sayısı kaçtır? 25 paket makarna olan koli sayısına X, 35 paket makarna olan koli sayısına da Y diyelim. O zaman toplam paket sayısı 25x artı 35y eşittir. 200 paket makarna açıkta kalıyorsa o zaman 1500'den 200'ü çıkardığımızda 1300 buluruz. Şimdi 35 paket yerleştirilen koliler değiştirilmemiş. Bu aynen kalmış. 35y. 25 paket makarna yerleştirilen kolilere 40 paket makarna yerleştirilirse 4 koli boşta kalıyor. Şimdi koli sayısını x demiştik. 4 koli boşta kalıyorsa o zaman x eksi 4 olur. Ve her bir koliye 40 tane paket makarna yerleştirilmiş. Bu sefer tamamı yerleşmiş, yani 1500 tane. 40x eksi 160 artı 35y eşittir 1500 olur.
160'ı diğer tarafa geçirelim. 40x artı 35y eşittir. 1500'de 160'ı topladığımızda 1660 olur. 25x artı 35y eşittir. 1300'ü de buraya yazalım. Şimdi ikinci denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Bakın buradaki artı 35y ile eksi 35y birbirini götürür. 40x'ten 25x'i çıkardığımızda 15x kalır. 1660'tan da 1300'ü çıkardığımızda 360 olur. Daha sonra 360'ı 15'e böldüğümüzde x'i 24 olarak buluruz. Birinci denklemde x yerine 24 yazarak y'yi bulalım. 25 ile 24'ü çarptığımızda 600 olur. 1300'den 600'ü çıkardığımızda 700 kalır. 700'ü de 35'e böldüğümüzde y'yi 20 olarak buluruz. Toplam koli sayısı sorulmuş. Yani x artı 20, x 24, y 20. Topladığımızda toplam koli sayısını 44 buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Bir kralın 729 altından oluşan bir hazinesi bulunmaktadır. Bu altınların görünüş olarak hepsi aynı fakat bir tanesinin kütlesi diğerlerinden farklıdır. Eşit kollu terazi yardımıyla kütlesi farklı olan altın bulunmak istenmektedir. Buna göre en az kaç tartım sonunda kütlesi farklı olan altın kesin olarak bulunur? 729 tane altını 3 gruba ayıralım. Her bir grupta 243 adet altın olur. Şimdi bu gruplardan birinci ve ikinci grubu eşit kollu terazide tartalım. Şimdi buradan ağır olan hangisi ise kütlesi farklı olan altın orada demektir. Eğer bu ikisi eşit olursa kütlesi farklı olan altın üçüncü grupta demektir. Şimdi buradan kütlesi farklı olan grubu tespit etmiş olduk. Bu 243 tane altını gene 3 gruba ayıralım. Birinci grupta 81, ikinci grupta 81, üçüncü grupta 81 tane altın olacak. Burada gene birinci ve ikinci grubu tartalım. Kütlesi farklı olan grup diğerlerinden farklı oluyor. Dolayısıyla bu 81'i de tekrar 3 gruba ayıracağım. 27, 27 ve 27 şeklinde. Burada da kütlesi farklı olan altının olduğu grup belli olur. Şimdi 27'yi tekrar 3 gruba ayıracağım. 9, 9, 9 şeklinde. Aynı şekilde burada da 1 ve 2. grupları tartacağız. Kütlesi farklı olan altının bulunduğu grubu belirleyeceğiz. Daha sonra o gruptaki 9 altını alıp gene 3'e böleceğiz. Aynı şekilde 3, 3, 3 olacak. İlk iki grubu tartacağız. Farklı olanı belirleyeceğiz. Şimdi kütlesi farklı olan altının bulunduğu grup belli olduktan sonra o 3 altını tekrar 3'e ayıracağız. 1, 1, 1 şeklinde. Bunları tartacağız. Kütlesi farklı olan altını tespit edeceğiz. Yapmış olduğumuz toplam tartma işlemi bir tane burada, bir tane burada 2, 3, 4, 5 ve 6 kez tartım yapmış olduk. Doğru cevap A şıkkıdır.
Beşinci soru. 20 soruluk çoktan seçmeli bir sınavda her doğru cevap için 5 puan verilirken her yanlış cevap için 2 puan silinmektedir. Sınava katılan herkesin tüm soruları işaretlediği ve herkesin puanlarının birbirinden farklı olduğu bilinmektedir. Buna göre bu sınava katılan en fazla kaç kişi vardır? Sınava katılan herkes tüm soruları işaretlemiş ve herkesin puanı birbirinden farklıymış. Oluşabilecek tüm durumları belirleyelim. Mesela burası doğru sayısı olsun, burası da yanlış sayısı olsun. Doğru sayısı 20, yanlış sayısı 0 olabilir. Doğru sayısı 19, yanlış sayısı 1 olabilir. Doğru sayısı 18, yanlış soru sayısı 2 olabilir. Bu şekilde devam eder. Doğru sayısı 0, yanlış soru sayısı da 20 olabilir. Dolayısıyla oluşabilecek tüm durumlar bunlardır. Buna göre sınava katılan en fazla kaç kişi vardır diye sorulduğu için arkadaşlar, burada 21 farklı durum söz konusu olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. 6. soru. Bir okulda fizik, kimya, biyoloji ve matematik derslerinden eşit sayıda soru sorularak sınav yapılmıştır. Öğrencilerin bu sınavdan başarılı olması için en az 3 dersten başarılı olması ve bir dersten başarılı olması için o dersten sorulan soruların en az yarısını doğru cevaplaması gerekmektedir. Bu sınavdan başarısız olan bir öğrencinin doğru cevap sayısı en fazla 46 olabildiğine göre sınavda toplam kaç soru vardır? 4 farklı ders varmış. Fizik, kimya, biyoloji ve matematik. Ve bunlardaki soru sayıları birbirine eşitmiş. Şimdi öğrencinin bu sınavdan başarılı olabilmesi için en az 3 dersten başarılı olması ve bir dersten başarılı olması için de o dersten sorulan soruların en az yarısını doğru cevaplaması gerekmektedir. Bu sınavdan başarısız olan bir öğrencinin doğru cevap sayısı en fazla 46 olabildiğine göre diyor. Şimdi arkadaşlar başarısız olduysa demek ki 2 dersten başarılı olabilir. 3 dersten başarılı olmayacak. Diyelim ki fizik ve kimyadaki tüm soruları yapmış olsun. Biyoloji ve matematiğin de arkadaşlar yarısından azını yapmış olsun. Şimdi yarısı dediği için biz bunları arkadaşlar toplamda her birine 2x tane soru olsun. Soru sayıları eşitti. Şimdi fizik ve kimyanın tamamını yapmış olsun. 2x artı 2x. Biyoloji ve matematiğin de yarısından bir eksik yaparsa başarısız olur. Yarısını yaparsa başarılı oluyordu. Şimdi yarısı x, bir eksiği de x eksi 1. Şimdi bunlar en fazla doğru sayısıdır. Hepsinin toplamı 46'ya eşitmiş. Bunları toplayalım şimdi. 2x, 4x, 5x, 6x eksi 2 eşittir 46 yaptı. Buradan eksi 2'yi sağ tarafa geçirsek 48 olur. 48'i de 6'ya böldüğümüzde x'i 8 olarak buluruz. Şimdi toplam soru sayısı sorulmuş. Her birinden 2x tane vardı. 2x 16'dır. 4 farklı ders var. 16 ile 4'ü çarptığımızda soru sayısını 64 olarak buluruz. Doğru cevap E şıkkıdır.
7. soru. Kızının doğum günü için kek yapan Aysun Hanım küçük tabaklara 2 tane, büyük tabaklara 3 tane kek koyarak servis yapacaktır. 30 kişilik bir doğum günü planlayan Aysun Hanım'ın küçük tabaklara koyduğu kek sayısı büyük tabaklara koyduğu kek sayısından 45 fazladır. Doğum gününe katılım planlanan kişi sayısının 3/2 katı olunca Aysun Hanım kalan keklerin tamamını kullanarak küçük tabaklar ile servise devam etmiştir. Buna göre herkesin birer tabak aldığı doğum gününde Aysun Hanım tüm kekler için büyük tabak kullansaydı toplam kaç tabak gerekirdi? 2 kek konan tabak sayısına x diyelim. 3 tane kek konan tabak sayısına da y diyelim. O zaman toplam kek sayısı arkadaşlar 2x artı 3y'dir. Şimdi 30 kişilik bir doğum günü planlanmış. O zaman x artı y de buradan 30 olarak bulunur. Şimdi deniyor ki bize Aysun Hanım'ın küçük tabaklara koyduğu kek sayısı büyük tabaklara koyduğu kek sayısından 45 fazlaymış. O halde 2x eksi 3y eşittir 45'miş. Şu iki denklemden x ve y'leri bulalım. Yukarıdaki denklemi 3 ile çarpalım. Şöyle olur. 3x artı 3y eşittir 90. Aşağıdaki denklemde 2x eksi 3y eşittir 45. Taraf tarafa toplarsak y'ler birbirini götürür. 3x 2x daha 5x olur. 90 ile 45'i topladığımızda 135 olur. 135'i de 5'e böldüğümüzde x'i 27 buluruz. Demek ki arkadaşlar iki tane kek bulunan tabak sayısı 27'ymiş. Toplamları 30'du. O zaman 3 tane kek konulan tabak sayısı da 3'tür. 27 ile 3'ün toplamı da 30'dur. Şimdi doğum gününe katılım planlanan kişi sayısının 3/2 katı olunca, şimdi 30 kişi gelecekti. Bunun 3/2'sini bulalım. Bu işlemi yaptığımızda 45 buluruz. Doğum gününe katılan kişi sayısı 45 olmuş. Şimdi deniyor ki bize Aysun Hanım kalan keklerin tamamını kullanarak küçük tabaklar ile servise devam etmiştir. Şimdi normalde 30 kişi vardı. 15 kişi fazladan gelmiş. 45 eksi 30 15. Şimdi bu 15 kişi arkadaşlar küçük tabaklar kullanılarak servise devam etmiş. Küçük tabaklarda 2 tane kek vardı. O zaman 15 ile 2'yi çarptığımızda 30 kek yapar. Normalde kek sayısını bulalım arkadaşlar. Kek sayısı şudur. 2x artı 3y. 2 ile 27'yi çarptığımızda 54 olur. 3 ile de 3'ü çarptığımızda 9 olur. 54 ile de 9'u toplarsak 63 olur. Şimdi 30 tane de bakın fazladan gelenlere verildi. Bunların toplamı 93 olur. Şimdi bize deniyor ki arkadaşlar tüm kekler için büyük tabaklar kullanılsaydı. Büyük tabaklarda 3 tane kek vardı. O zaman 93'ü 3'e bölersek tabak sayısını 31 olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.
8. soru. Birlikte kitap okumaya başlayan Ali ve Betül'ün ilk gün okudukları sayfa sayıları birbirine eşittir. İlk günden sonraki günlerde okudukları sayfa sayıları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Ali her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının en az 2, en fazla 3 katı sayfa okuyor. Betül her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının en az 3, en fazla 4 katı sayfa okuyor. Üçüncü günün sonunda Ali ve Betül toplam 200 sayfa kitap okuduğuna göre Betül'ün ilk gün okuduğu sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ali ile Betül'ün ilk gün okudukları sayfa sayısı eşitmiş. Bunlara x diyelim. Şimdi Ali her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının en az 2, en fazla 3 katı kadar okuyormuş. Yani 2x olabilir ya da 3x olabilir. Betül de her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının en az 3, en fazla 4 katını okuyormuş. Bir sonraki gün Betül 3x ya da 4x sayfa okuyabilir. Daha sonra üçüncü gün Ali eğer şurada 2x okumuş olsaydı bunun 2 katı 4x, 3 katı 6x okuyacak. Eğer 3x okumuş olsaydı 2 katı 6x, 3 katı 9x okumuş olacak. Betül 3x okumuş olsa 3 katı 9x, 4 katı 12x, 4x okumuş olsa 3 katı 12x, 4 katı 16x sayfa okumuş olacak. Şimdi 3 günün sonunda Ali ve Betül toplam 200 sayfa kitap okuduğuna göre Betül'ün ilk gün okuduğu sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi en aza göre gidelim. Ali, x, 2x ve 4x. Bunları topladığımızda 7x yapar 3 günün sonunda. Betül ise en az x, 3x ve 9x topladığımızda 13x olur. Ve bu toplam 200'e eşitmiş. Burası 20x olur. 20x 200, 20x 200 ise x 10 sayfa demektir. Şimdi en az 10 sayfa okurlar arkadaşlar. 10 sayfayı geçmeyecek. Şıklara baktığımızda da 10'dan küçük olan A şıkkında 8 var. Diğerleri 10'dan büyük olduğu için doğru cevap A şıkkı olabilir. 9. soru. Bir kırtasiyedeki kitap, defter ve kalemlerin birer adetlerinin alış ve satış fiyatları TL cinsinden tabloda verilmiştir. Bu kırtasiyede 7 günün sonunda bu ürünlerden toplam 92 adet satılmıştır. Her üründen elde edilen kar miktarı eşit olduğuna göre 7 günde kaç adet defter satılmıştır? Kitaptan yapılan kâra bakalım. Alış 50, satış 60. Aradaki fark 10'dur. Defterden yapılan kar alış 18, satış 24. Aradaki fark 6. Kalemden yapılan kar alış 10, satış 12, kar da 2'dir. Şimdi bu karlar eşitmiş. 10, 6 ve 2'nin ekoklarını bulalım arkadaşlar.
10, 6 ve 2'nin ekokları 30'dur. Bunlar 30'da eşitlenirler. Eğer 30 almış olsaydık, bir kitapta 10 lira kar ettiği için arkadaşlar 30 10'a böldüğümüzde 3 kitap yapar. Defter 6 lira kar yapıyor. 36'ya böldüğümüzde 5 defter olur. Kalem 2 lira kar yapılıyor. 32'ye böldüğümüzde 15 oluyor. Bu haliyle topladığımızda 23 oluyor. 92 tane ürün satılmış. Şimdi 92'yi biz 23'e bölersek 4 buluruz. Demek ki bunların 4 katını alacağız. Kitap 3 taneydi. 3 kere 4 12. Defter 5 taneydi. 5 kere 4 20. Kalem 15'ti. 15 kere 4 60. Bakın 60, 20 ve 12'yi topladığımızda 92 buluyoruz. Bize kaç adet defter satılmıştır diye soruldu. Defter 20 adet satılmıştır. Doğru cevap E şıkkıdır. 10. soru. 6 dairesi bulunan bir apartmanın garajına aynı anda toplam 4 araç park edebilmektedir. Bu garaja 30 günlük araç park planı yapılmak isteyen apartman yönetimi aşağıdaki bilgilere göre plan oluşturmuştur. Garajı sadece A, B, C, D, E ve F araçları kullanacaktır. Her aracın garajı kullandığı gün sayısı eşittir. Garaja her gün kapasitesi kadar araç park edecektir. Bu plana göre A ve B araçlarının aynı anda garaj dışında olduğu kaç gün vardır? Tabloyu inceleyelim. Birinci gün A, B, C, D. İkinci gün A dışarıda kalmış, B, C, D, E. Üçüncü gün A ve B dışarıda kalmış, C, D, E, F. Dördüncü gün D, E, F, A. Beşinci gün E, F, A, B. Altıncı gün F, A, B, C. Yedinci gün o zaman A, B, C, D olmalıdır. Bakın periyot 6 günlük bir periyot var. Şimdi A ve B araçlarının aynı anda garaj dışında olduğu gün. İkisinin aynı anda garaj dışında olduğu gün 3. gün bakın. Burada A ve B yok. Dolayısıyla 6 günlük periyotta bir günde A ve B araçları aynı anda garaj dışında. Şimdi toplam 30 gün var. O halde 30'un içerisinde 6, 5 sefer yapar. Yani bu periyottan 5 tane olacak. A ve B'nin aynı anda garaj dışında olduğu gün sayısı 5 gündür. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. A şehrinde yaşayan Kerem, B şehrindeki Aslı'yı ziyaret etmek istemektedir. Haritadan bu iki şehir arasındaki yolu belirleyen Kerem, planladığı bir saatte yola çıkıp aracıyla saatte 100 km hızla giderse saat 9'da, saatte 60 km hızla giderse aynı gün saat 11'de B şehrine varacağını hesaplıyor. Buna göre Kerem'in planladığı bu saatte yola çıkıp aynı gün saat 10'da B şehrine varması için aracının saatteki hızı kaç kilometre olmalıdır?
Şimdi Kerem A şehrinden B şehrine hareket ediyor. Burası A olsun, burası B olsun. Şimdi saatte 100 km hızla gitmiş olduğunda arkadaşlar T saatte gitsin. O zaman A ile B arası T olur. Saatte 60 km hızla giderse aynı gün saat 11'de gidiyormuş. Yani 2 saat daha geç gidiyor. O halde A ile B arasındaki yol 100 çarpı T eşittir 60 çarpı T artı 2 olacak. Şimdi buradan T'yi bulalım. 60T artı 120 eşittir 100T olur. 100T'yi sağ tarafa geçiririz. 60T'yi sol tarafa geçirirsek 40T eşittir 120. Sonra 120'yi de 40'a bölersek T'yi 3 olarak buluruz. Saatte 100 km hızla giderse 09'da B'ye varıyordu arkadaşlar. O halde çıkış saati 06 demektir. Şimdi buna göre Kerem'in planladığı bu saatte yola çıkıp aynı gün saat 10'da B şehrine varması için. Dolayısıyla saat 10'da vardığına göre 4 saat geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi A ile B arasındaki mesafeyi hesaplayalım. T'yi 3 bulmuştuk. 100 ile 3'ü çarptığımızda 300 kilometredir. 300'ü de 4'e böldüğümüzde 75 buluruz. Yani saat 10'da B şehrine varması için hızının 75 kilometre olması lazım. Doğru cevap B şıkkıdır. 12. soru. A ve B kentlerinde bulunan birer araç bu iki kent arasındaki yol üzerinde sabit hızlarla birbirlerine doğru aynı anda harekete başlıyor ve bir süre sonra karşılaşıyorlar. A kentinden harekete başlayan araç karşılaşmalarından 250 dakika sonra B kentine, B kentinden harekete başlayan araç ise karşılaşmalarından 160 dakika sonra A kentine ulaşıyor. Buna göre bu araçlar harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşmışlardır? Şöyle bir yol yapalım. Burası A kenti olsun. Burası da B kenti olsun. Şimdi A'dan hareket edenin hızı VA olsun. B'den hareket eden aracın hızı da VB olsun. Şurada bir yerde karşılaşmış olsunlar. Şimdi burada karşılaştıktan sonra A'dan hareket eden araç VA hızıyla buradaki yolu 250 dakika sonra alıyormuş. O zaman burası CB yolu olsun arkadaşlar. Bu yol VA çarpı 250 olur. B'den hareket eden ise C noktasına geldiğinde buradan A noktasına 160 dakika sonra gidiyormuş. O zaman AC arasındaki yol ise arkadaşlar VB çarpı 160 olur. Şimdi A'dan hareket eden araç buradaki AC yolun arkadaşlar gittiği süreyle B'den hareket eden aracın BC yolunu gittiği süre aynıdır. O zaman BC yolunu biz B'den hareket edenin hızına böldüğümüzde AC yolunu da A'dan hareket edenin hızına böldüğümüzde bulduğumuz süreler birbirine eşit olacaktır. Buradan VA ve VB'yi bulalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Burası VA'nın karesi bölü VB'nin karesi eşittir. 160 bölü 250 olur. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda VA bölü VB'yi 4 bölü 5 olarak buluruz. Yani buradan VA 4 kat olur. VB de 5 kat olur. Mesela şurada VA ve VB yerine bulduğumuz sayıları yazdığımızda 4 kat çarpı 250 bölü 5 kat. Buradan katlar sadeleşir. 250'yi 5'e böldüğümüzde 50 buluruz. 4 ile de 50'yi çarptığımızda 200 buluruz. Dolayısıyla bu iki araç 200 dakika sonra karşılaşmışlardır. Doğru cevap D şıkkıdır.